Ses mi? Olabilir. Pokemon benim. Doğru lan, ben bunu eklemiştim en son. Unuttum.
Pokemon benim, cim benim. Geldim bırak bu Pokestop benim. Güçlendirdiğim ivlerim. Dokunma, elimde bir Vaporeon'um var. Pokemon benim, cim benim.
Abi eski YouTube ne güzeldi ya. Eski YouTube'a ne oldu ya abi şey ya. Eskiden YouTube ne güzeldi ya. Allah kahretmesin.
Abi buyucu musun nasil suratini egip bukuyon?
Geldim bırak bu Pokestop benim.
Abi ya eski YouTube çok güzeldi ya.
Güçlendirdiğim ivlerim. Dokunma.